Selam, ben Barış. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Ben müthişim. Neden? Çünkü yeniden bizim çiftliğe çekime geldik. Buraya her çekime geldiğimde mutlu oluyorum. Çünkü çocukluğuma dönüyorum ve çocukluğumda yaptığım şeyler aklıma geliyor. Birkaç tane yorum geldi. Çok hoşuma gitti. Çocukluğumdan kalma bir şey yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Beğenecek misiniz? Ve ayrıyeten burada yemek yapacağız. Instagram'da ve YouTube yorumlarında onları okuyarak yemekleri yapmaya karar vermiştik. Onları okuduk. Bushcrafter'ların yaptığı yemekleri oldukça fazla sordunuz. Nasıl oluyor? Bir tarif eder misiniz? Bir tarif gelir mi falan diye. Biz de dedik ki neden yapmayalım? Hemen yapalım. Arkadaşlar malzemelerimiz oldukça basit. Bir tane tencereye ihtiyacınız var. Bu demliğiniz de olabilir. Hiç sıkıntı değil. Çünkü bushcrafter'lar genelde öyle şey kullanır. Tencerenizin kapağı ya da demliğinizin kapağı, öyle düşünün. Bizim tenceremiz olduğu için ve ultra hafif olduğu için bunu getirdik. Şimdi malzemelerimizi sayayım hemen. Bir tane kapya biber, bir tane şöyle küçük bir patates ve evde yetiştirmiş olduğum şöyle dört tane tatlı acı, hafif acı biber getirdim arkadaşlar. Ve marketten de şöyle yeteri kadar bir biftek aldık arkadaşlar. Bifteğimiz de bu şekilde görünüyor. Onu da istersen Kaan yakından alabilirsin. Güzel ama güzel et vermiş. Şimdi arkadaşlar bushcrafterların yaptığı yemekler genelde şu şekilde kuşbaşından biraz daha büyük şekilde doğrarsanız yeterli olacaktır. Bunları doğrayıp doğrayıp hemen içine atabilirsiniz. Çünkü önce bunlarla bir işlem yapacağız. Ayrıca arkadaşlar şunu belirteyim. Bu şekilde büyük büyük doğramak, yani kuşbaşından biraz büyük doğramanın adı mirepoix. Gastronomide kullanılan bir tabirdir diyebilirim. Şu şekilde doğradıktan sonra bütün etlerimi atıyorum. Şu iki yağı da atayım. Yemeğimize lezzet verecektir. Şimdi bu aşamada ateşimizi tabii ki yan tarafta yaktık. Onun yavaş yavaş köz olmasını bekliyoruz. Şimdi bu aşamada arkadaşlar bunu birazcık şöyle salçanın kokusu çıksın, etler hafif kavrulsun diye hemen tereyağı ve salça karışımı yapmıştım buraya kabımın içine. Onu da şu şekilde, ama salçayı hepsini kullanmayacağım. Birazcık kalsa da önemli değil zaten, bunu başka bir yemekte kullanırız. Şu şekilde yeterlidir. Birazcık da tereyağım yanmasın diye sıvı yağ korsam arkadaşlar, biliyorsunuz ki tereyağı tek başına olduğu zaman yanabiliyor. Sıvı yağ da birazcık zeytinyağı koyarsanız içine, bu da yağların yanmasını engelleyecektir. Uzun bir süre ama bırakırsanız öyle ateşin üstünde yanar yani arkadaşlar, onu da belirteyim. Şimdi bu birazcık şu şekilde yağlarla birlikte özdeşsin. Biraz kendine gelsin. Ondan sonra ateş başına gideceğiz. O zamana kadar biz de hemen biberimizi hazırlayalım. Şu şekilde şuradan fazla kayıp vermeden kesiyorum. Bunu da birazcık şöyle kısa jülyen halde doğrayacağım arkadaşlar. Şuradaki beyaz kısımlar et, e, yemeğimizde çok çirkin görünecektir ve lezzet vermeyecektir işin açıkçası. Bunları şu şekilde temizleyin ve her zamanki gibi üstündeki bu şeyleri, çekirdeklerini alıyoruz.
Şimdi kısa jülyen dediğim tabir nasıl oluyor arkadaşlar? Şöyle bir kestim. Şu şekilde kısa jülyen. Uzun jülyen olsaydı bu komple şekilde yapılmış olacaktı. Ama yemeğimize yakışan şekli budur. O yüzden bu şekilde doğruyoruz. Genelde zaten makarnanın soslarında falan hep bunu kullanıyorum. Patatesimizi güzelce yıkadık. Kabuğunu hiç soymaya gerek yok. Gerekli yerlerini bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bunlar da herhangi bir şey oluşmayacak. Kabuğu da zaten çok ince yemeklik bir patates olduğu için herhangi bir problem yok. Patatesimizi de şu şekilde bir ortadan bölüyorum. Kalınlığına göre, sizinkine göre ve yapacağınız kişi sayısına göre bir tane daha böyle bölüyorum. Bir tane de şöyle bölüyorum. Şu büyüklükler oldukça ideal ve hızlı pişecektir arkadaşlar. Bunları da bu şekilde içine atıyorum. Bir tane daha yapalım hemen. Normalde bu patatesleri arkadaşlar şöyle ceviz büyüklüğünde patatesler oluyor. Bushcrafter'lar onlardan taşıyor. Ülkemizde çok fazla bulunmuyor. Onun yerine mesela küçük bir patates alıp dörde de bölebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi evde yetiştirdiğim biberlere gelelim. Bunlar fazla zaten çekirdekli olmuyor. Şu şekilde başlarını çıkardıktan sonra ikiye bölüp yemeğin içine direkt atıyorum. Şöyle yine de kontrol ediyorum. Çekirdeklerin yemeğe verdiği lezzetsizlik hoşuma gitmiyor. O yüzden bu biraz büyükmüş. Şunu şöyle biraz böleyim yeter. Bunları da doğradık. İşlemleri tamam. Şimdi hep birlikte ateş başına geçelim. Evet arkadaşlar, ateş başına geldik. Ateşimiz kıvama gelmiş. Şöyle yeniden bir karıştırdım. Ateşime koydum. Şimdi bu burada birazcık şöyle hafiften bir renk değiştirecek. Hafif kavrulacak. Çok fazla işlem yapmamıza gerek yok. Hani şey olarak da adlandırabilirsiniz. Etimizin yüzü mühürlensin yeterli. Onun gibi de adlandırabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrıyeten size küçük bir spoiler vermek istiyorum. Birçoğunuzun denemediğini ya da bilmediğini düşünerek söylüyorum. Eğer ki deneyenler, bilenler varsa zaten o muhteşem lezzeti kesinlikle o abi ben denedim harikaydı ya da Barış kardeşim ben denemiştim, içmiştim, yemiştim, müthişti diyecektir. Patlıcan çorbası tarifi vereceğim size yakın bir zamanda arkadaşlar. Müthiş bir lezzet gerçekten. Hiç öyle ağzınızı burnunuzu o ne lan patlıcan çorbası olur mu demeyin. Gerçekten bir kere yapın. Benim tarifimle birlikte bir kere yapın ve lezzetine bakın arkadaşlar. Müthiş olduğunu göreceksiniz. Ateşin yoğun olduğu bölgeyi aldım arkadaşlar. Peki şimdi şu tabiri kullandım yemeği yaparken. Salçanın kokusu çıkmak. Bu nasıl bir tabir yani? Ne amaçla kullanılıyor? Nasıl oluyor? Nasıl anlıyoruz salçanın kokusunun çıktığını? Arkadaşlar şimdi yemeği yaparken şimdi salçayı birazcık şu yağa yedireyim.
Bakın şu aşamada yemeğinizi, daha herhangi bir kaynama bir şey olmadı. Şu aşamada yemeğinizi kokladığınızda böyle yoğun, böyle ekşimtırak bir salça kokusu gelecektir burnunuza. Bunun kokusu çıkması için hafif kavrulması sonrasında çıkacaktır arkadaşlar. Yani şu an biz yağda yaptığımız için birazcık kavrulması gerekiyor. Kavrulduktan sonra salçanın kokusu tamamıyla çıkacaktır. Etlerimiz de zaten rengini değiştirmeye başladı. Ve ayrıyeten biraz önce söylediğim şeyde patlıcan çorbası hiç deneyen oldu mu, yiyen oldu mu ya da bilen var mı? Bir yorumlara yazsın bakalım. Belki de onun tarifi daha güzeldir. Eğer yapan varsa tarifini de yazabilir arkadaşlar. Onları da deneriz. Belki benim tarifimden daha iyidir tarifi. Şimdi videonun başında ayrıyeten şunu da belirttim. Buraya gelip çekim yapmak benim oldukça hoşuma gidiyor. Neden? Burası bizim bir çiftliğimiz. Çocukluğum burada geçti. Zaten bu doğa ve kamp sevgisi vesaire benim hayatım burada geçtiği için hep içimdeydi. Hep buralardaydık. Hafta sonu, hafta içi her zaman gelirdik. İşte rahmetlik babaannem vardı. Onunla birlikte hafta içi gelip burada ektiğimiz ekinlere işte ne bileyim e, fasulye, kabak, kavun, karpuz çok fazla büyümez ama buralarda hani kavun, karpuz yine de ekiyorduk. Ve diğer yandan salatalık, domates falan onları işte sulamaya, e, çapalamaya falan gelirdik. O zamandan o zamandan işte yemek yap, ne bileyim şurada bir şeyle ilgilen, kendine bir oyun icat et, oyun bul, doğayla ilgili oyun bul. Bunları yapa yapa alıştık arkadaşlar ve her zaman buraya geldiğimde bunları anıyorum. Rahmetlik babaannemi anıyorum ve mutlu oluyorum işin açıkçası. O yüzden buraya geldik ve yorumlarda dediğim gibi bir arkadaşımız abi doğada bir sapan yap da görelim. Ben de zaten çocukluğumda çok fazla sapan ve uçurtma yapardım arkadaşlar. Onun için bu yemek şimdi her işlemini yapıp da üstünü kapattıktan sonra size güzel bir sapan yapımı göstereceğim. Belki ne bileyim çocukluğunuzda özlediğiniz el yapımı bir şey varsa aşağıya yorumlara yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz emek vermekten asla kaçınmıyorum. Yazarsanız da onları da eğer ki biliyorsam kesinlikle yapacağım bir videomda, haberiniz olsun. Bakın etlerin rengi artık tamamıyla geçti. Salça da zaten kokusunu bıraktı ve sıvı bir hale gelmeye başladı salça. Bu aşama bizim için ideal bir aşama. Şimdi bunu koydum. Birazcık o yine böyle devam ederken ben hemen diğer ürünleri getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu aşamada hemen doğradığımız sebzelerimizi içine ekliyoruz. Ve birazcık da bunlarla birlikte kavurmaya çalışacağız böyle. Bir tanesi gitti oradan. Neyse o da artık kargaların falan olmuş oldu.
Şimdi buraya toplam harcadığımız parayı da söylemek istiyorum. on beş liralık biftek eti aldık arkadaşlar. Doğradık. Onda sıkıntı yok. dört liralık da malzeme aldık. Hadi yeşil biber evimden getirmiştim. Onu da aldığınızı düşün. bir lira da olsun yirmi lira. Bu yirmi liraya iki üç kişi rahatlıkla doyar arkadaşlar. Bunun yanına bir iki tane de ekmek kırarsanız sofranıza müthiş doyarsınız kamp yemeği olarak düşünüldüğünde. Ki bushcrafter'larda zaten kalorisi yüksek şeyler yemek zorunda. Çünkü çok fazla doğada bir şeyler yapıyorlar. Bu yüzden fazlaca kalorili şeyleri tercih ediyorlar. Oo, etkili bir giriş yaptım değil mi? <laughs> Bayağı bir rüzgar esmeye başladı. Arkadaşlar şimdi kavurma işlemimiz tamamlandıktan sonra yapmamız gereken şey suyunu ekleyeceğiz. Suyu istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Fazla su seven fazla su ekleyebilir. Yani bunu birazcık böyle sulu yemek gibi zaten oluyor. Şu şekilde ekliyorum. Gösterebilirsin. Bütün malzemelerim, ben genelde yaptığım şeyde bütün malzemelerim suyun içine gömülecek kadar ekliyorum suyumu. En son yapmam gereken şey arkadaşlar, şimdi bu aşamada baharat kısmı. Baharatı da şöyle iki tutam atıyorum. Yeterli olacağını düşünüyorum. Ve en son hiçbir şey yapmadan üzerini kapatıp kaşığımı koyuyorum. Buradaki işlem bitti arkadaşlar. Şimdi bu pişene kadar ben size sapan yapımını göstereceğim. Yemeğimizi bıraktık. O olurken biz de bu noktaya geldik. Tabii ki yine misafirlerimiz var. O misafirlerimizi de beslemezsek, bir şeyler vermezsek olmaz. Yine budama yaptığımız ağaçlardan bir tane çatal bulduk, getirdik arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi sağlam da görünüyor. Bu uzun zaman götüreceğini düşünüyorum. Kalınlığı da ideal. Hani şu tarafı biraz daha bir kalın olsaydı daha iyi olurdu da o kadar şey bulamadım. Normalde hani sapan yapımında kullanmak için getirmem gereken şey testereydi. Ama testereyi unutmuşuz. Bu da güzel bir şey. Mesela böyle ince işçilik, yani düz kesimler sağlayacak şeyleri başka şeylerle de yapmayı el yeteneğimizin gelişmesini sağlayacak. Çünkü hani doğada bir şeyler yapmak, mesela sapan vesaire, ne bileyim ok, yay işte gibi şeyler yapmak el yeteneğimizi tamamıyla geliştirmek için arkadaşlar. Sapanla bir şey avlayamazsınız. Sadece oyun amaçlı olabilir. İleriye bir teneke koyup çekip tenekeye ya da herhangi bir hedefe sapanla taş atarsınız. Bu da sizin koordinasyonunuzu geliştirecektir. Şimdi arkadaşlar şunu elimize göre ayarladığımızda şuradan kesersem ideal olacağını düşünüyorum. Şu bölümden benim elime göre baktığımda şu bölüm çok iyi. Hemen şuradan şöyle düz vuruşlar yaparak arkadaşlar Düz bir kesim yapacağım. Bir tane şöyle saplandıktan sonra kaldırıp vuracağım artık. Burasını en azından mümkün olduğunca düz bir şekilde keseceğim. Şu şekilde burayı hallettik. Geri kalanı bıçağımızla hallederiz. Şimdi sapanımızın uzunluğu tabii ki böyle çok uzun bir şey olmayacak. O yüzden nasıl bir şey yapabiliriz? Mesela şu açı sanki sapanımız için çok ideal bir açı arkadaşlar. Onun için hemen bir tane de burasını keselim. Tabii burası biraz ince olduğu için çok rahatlıkla kesiliyor arkadaşlar. Soyma işleminden sonra burasının da şeyine bakarız. Şimdi burası daha kolay kesilecek. Şöyle dayadım. Bir kere vurdum. İşaretimi aldıktan sonra artık aynı noktaya birkaç defa vuruyorum. Burasını da hallettim arkadaşlar. Artık geldik bıçağımızla soyma işlemine. Hemen onu da şu şekilde yapalım. Güzel bir soyuştan sonra. Aslında soyma işlemini böyle büyük bir bıçakla da yapabilirsiniz. Küçük bıçağımız var, böyle daha ince işçiliğimizi yapacağımız. Gördüğünüz gibi bununla arkadaşlar daha ince yerleri, şu mesela şu kısmı rahatlıkla soyabiliyoruz. Bunu soymamızın amacı biraz ağacın biraz daha hızlı kuruması ve biraz daha sağlam ve biraz daha güzel görünmesini sağlamak amacıyla yapıyoruz. Şimdi şöyle bedenimizden de güç ala ala artık ağacımızı rahatlıkla soyacağız. Tamamdır. Soyma işlemimiz bitti arkadaşlar. Birkaç detay kaldı. Onları da şöyle rahatlıkla alabiliriz. Peki çocukluğunda e, bunu sormamın sebebi şu. Kanalın izleme ortalamasına baktığımda yüzde seksen beşlik kısım yirmi beş yaşın üstünde görünüyor. Ben de YouTube'un e, şeylerine inanarak bu soruyu size soruyorum. Çocukluğunuzda hiç sapan yaptınız mı? Hiç sapanınız oldu mu? Veya şimdiki çocuklar gibi böyle bilgisayar başında e, birçok işini bilgisayar başında, işte oyununu vesairesini bilgisayar başında halledenlerden miydiniz diye bir soru sorayım. Yorumlarda bunun da cevaplarını verirseniz arkadaşlar en azından kimlere hitap ettiğimi e, bu şekilde öğrenmiş olurum. Hı. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurası biraz daha kalındı. Biraz daha şuna benzettik ve orta kısmı tamamıyla açtık. Herhangi bir taşın rahatlıkla geçebileceğini hesaplayabilir. Yani şu an geçebilir diye tahmin ediyorum. Bir de öyle sıkıntılar vardı mesela çocukluğumuzda. Bir yapardık, çekerdik, bir atardık, şuraya çarpar, seker gider, bir yere giderdi. Ve kesinlikle arkadaşlar böyle bir şey yaptıktan sonra birbirinizin üstünde denemeyin. Hani ne bileyim can yakıyor mu falan diye. Öyle saçma sapan hareketlere girmeyin. Onu da belirteyim. Şimdi şu kısımda arkadaşlar şöyle bir düz çizgi çekiyorum.
Şuradan şu şekilde elimin desteğiyle dümdüz bir çizgi çekmeye çalıştım. Ve bu düz çizgiden artık şuralara çentikler açacağım. Bu çentiklerin amacı ipimiz geldiğinde lastiğimizi rahatlıkla tutabilsin, kaymasın, herhangi bir yere gitmesin diye. O çizginin etrafını şöyle boşaltmaya başladım. Şimdi bu taraftan birazcık baskı uyguladım. Şimdi bu taraftan da uyguladığım zaman zaten otomatikman oluğumuz oluşacaktır burada. Şimdi. Şimdi bu serum lastiği. Çocukluğumuzda çokça satılırdı. Ben de bunu eskimiş, kırılmış bir sapanımın üstünden çıkardım arkadaşlar. Belki şeyde falan hala bulabilirsiniz. Ee, eczanelerde falan hala bulabilirsiniz. Ama çok da sanmıyorum. Hani olabilir mi olmayabilir mi çok da sanmıyorum. Biz zamanında çocukluğumuzda eczanelere yalvararak alırdık mesela bunu. Şöyle gerdirerek üstüne koydum. O açtığım oluğun içinden de geçirdim arkadaşlar. Gerdirerek üzerine yerleştirdim. Şimdi yapmam gereken şey şuradaki ipimle birlikte ipimi de şuradan sağlama bir alırsam arkadaşlar çeke çeke sarıyorum. Lastiğin iyice o oluğun içine iple birlikte girmesini sağlayaraktan şöyle çeke çeke sarıyorum. Şu ilk ipi de bırakmıyorum. Hatta çekem bazen çekemeyebilirsiniz. Onun için de şöyle bıçağınızın kabzesine sararsınız arkadaşlar. Şu şekilde gerdirirsiniz. Bu ipi tamamıyla çekecektir. Şöyle birazcık boşluk bırakıp mesela tekrardan bir düğüm attığımda tekrar çekebilirim. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Şimdi şuradan ipimi kesiyorum ve artık şurada zaten o kadar birbirinin üstüne doladık ki, o kadar sıkı oldu ki ipler çok fazla boşalmayacaktır. Hemen şurada bir tane örnek düğüm atıyorum şu şekilde. Tamamdır. Şimdi mesela bunu kör düğüme çevirelim. Daha çözülmeyecek bir düğüme çevirelim. Bir tane daha atarsak sanki aşırı bir sağlam bir şekil alacak. Şöyle bir kontrol edelim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi aynı işlemi bunun için de yapacağız. Burayı da bağladıktan sonra testini yapıyorum arkadaşlar. Burada da herhangi bir sıkıntı yok. Arkadaşlar sapanımız bitti. E, atacağımız yeri de yaptık. Ve bütün ipler bağlantılardan sonra yapmanız gereken şey ipleri ısıtıp uçlarını tamamıyla mühürlemeniz. Gördüğünüz gibi son şekli de bu oldu.
Herhangi bir yerinde sıkıntı yok. Şu büyüklükle taşlar alıyoruz. Çocukluğumuzda da öyleydi zaten. Şimdi mesela şöyle yerleştirelim. Hayvanların ve herhangi bir insanın olmadığı yer, tarafa doğru şöyle bir tane deneme atışı. Çok güzel şekilde gidiyor arkadaşlar. Bununla ilerleyen zamanlarda sizlere diğer videolarda işte bir hedefi vurma, nasıl hedef vurulur, nasıl taş seçilir gibi konuları merak ediyorsanız onu da yorumlara yazarsanız onlarla da ilgili videolar çekerim arkadaşlar. Şu an attığım taş bayağı şeye kadar gidiyor. Karşıdaki ağaçlara kadar gidiyor. Belki görünüyordur, belki görünmüyordur bilmiyorum ama bayağı da güzel bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sonuncuyu atıyorum. Şu şekilde çekiyorsunuz. Kulağınızın yanına kadar getiriyorsunuz. Bu kolunuzu düz tutuyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Karşıya doğru gidiyor. Ve bir tane küçük misafirimiz daha geldi. Onu da besleyeceğiz. Ve şimdi yemeği unuttuk sanmayın. Şu an yemeğe geçiyoruz. Sapanımız bu şekildeydi. Bakalım yemeğimiz nasıl olmuş. Suyu çeksin diye zaten üzerini belli bir zamandan sonra açmıştık. Burada da bir tane güzel bir köy ekmeğimiz var. Onunla birlikte tüketeceğiz yemeğimizi. Yemeğimizi en son şu şekilde göstereyim. Suyunu falan zaten şeyde göreceğiz. Gelin bakalım. Hop, sıcacık olmuş bu da. Şimdi geldik masamıza. Masamız birazcık karışık ve bulanık. Tabağımızı aldık. Şimdi normalde bunu bushcrafterlar demlikte yaptığı zaman şey oluyor. Önce suyunu süzüyor, sonra içini çıkarıyor arkadaşlar. Bizde öyle bir şey olmayacak. Bizde her şey şu şekilde. Sürprizlik saklıyorum şu an. Her şeyi alayım şöyle. Bir tane şurada bir şey kalmış. Açayım mı? Açıyorum. Hop. Arkadaşlar yemeğimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi patateslerimiz oldukça iyi pişmiş ve diğer kalan her şey de güzel pişmiş. Ekmeğimiz de buradaydı. Şöyle göstereyim. Şimdi güzel bir banalım bakalım suyu nasıl olmuş. Hmm. Evde yetiştirdiğim biber, kapya biber ve patatesin tadı çok yoğun şekilde geliyor. Bu da zaten lezzetini artıran bir şey. Bir tane şöyle etinden, bir tane de şöyle patatesinden alayım. Sıcak. Çok sıcak. Eti oldukça güzel pişmiş ve gerçekten lezzetli olmuş arkadaşlar. Bunu denediğinizde bana çok teşekkür edeceksiniz. Abi bana böyle lezzetli bir tarif verdiğin için çok teşekkür ederim diyeceksiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Size göstermek istediğim şey sapan ve yemekti. Yemeğimiz bu şekildeydi. Sapan da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ve paylaşırsanız çok mutlu edersiniz bizi. Kendinize iyi bakın. Doğada bir gün görüşürüz.